Merhaba arkadaşlar. Bugün de birinci geometri föyümüzün son uyguluyorum ve çalışıyorumlarını çözeceğiz. Vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz ABC bir ikizkenar üçgen demiş. Arkadaşlar BAK noktaları doğrusaldır. Verilenlere göre AB AC'ye eşittir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bu bir ikizkenar olduğu için AB'si AC'ye eşit olduğuna göre buradaki açımızın da x olması gerekir. Bu birincisi. İkinci verilen bilgi ise arkadaşlar şu BAK'nın doğrusal olmasıydı. Buradaki açılara alfa alfa, beta beta diyecek olursam 2 alfa artı 2 betamız 180, alfa artı betamız ise 90 olur. Dolayısıyla burası 90 olduğu zaman şuradaki açı 1 alfa 1 beta'dan oluştuğu için 90 derece olur. Şu üçgene göre konuşacak olursak 90 ile x'in toplamı 125 olacağından x açımız arkadaşlar 35 derece olur. B şıkkı doğru cevaptır. İkinci örneğimize bakalım. ABC bir üçgen, BK ve CK iç açıortaylar. Özellik sorusu sormuş arkadaşlar. Bir üçgende iki tane açının açıortaylarının kesiştiği yerde oluşan açı, yani şuradaki oluşan şu kırmızı açı arkadaşlar 90 artı açıortayı alınmamış açının yarısı kadardır. Buradan da arkadaşlar burası 130 derece yapar. Bunun tamamı 360 yapacağından arkadaşlar, yani 130 90 artı x 360 olacağından burası 220 ise x'e 140 kalır. C şıkkı doğru cevaptır. Üçüncü örneğimize bakalım sevgili arkadaşlar. Üçüncü örneğimizde arkadaşlar gene bir açıortay özelliği gördüm. Özellikle şu üçgene bakmanızı istiyorum. ADC üçgenine. Şöyle kırmızıyla da bu üçgeni göstereyim. Bu üçgene göre konuşacağız arkadaşlar. Bu üçgende iki tane komşu şu açıortayı vermiş. Biliyoruz ki özellik olarak üçüncü köşeden de bu açıortayların kesiştiği yere çizilen şu DK doğrusu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz DK doğrusu, bu da açıortay doğrusu olur. Yani ikisinin açıortayı alınmış arkadaşlar. Üçüncü köşeden de bu açıortayların kesim merkezine birleştirilen doğru parçası üçüncü açıyı da açıortay olarak parçalar. Yani burası da 69 derece olur. O halde şuradaki ikizkenar üçgen için dış açının bir tanesi arkadaşlar 138 derece. Bunun içine kaç kalır arkadaşlar? 138, 42 derece kalır. Burası 42 ise arkadaşlar burası da 42 derece yapar. O halde şu üçgene göre konuşacak olursam x artı 84 180, x'e 96 kalır. A şıkkı doğru cevap olur. Dördüncü örneğimize bakalım arkadaşlar.
Bu örnekte de arkadaşlar birinci tahtada şekilde bir şey verilmiş. A, B, C çivileriyle vermiş. Daha sonra arkadaşlar esnek ipi P noktasına kadar çekmiş. Ve P noktası için iç açıortayların kesim noktasıdır demiş. Şimdi bu işimizi kolaylaştırdı arkadaşlar. Biraz daha büyüteceğim. Şimdi burası iç açıortayların kesim noktasıysa şöyleydi en başta. Demek ki bunlar açıortay arkadaşlar. Bu durumda x açısı da ne olmuş oldu arkadaşlar? X açısı iki açıortayın kesiştiği yerde oluşan açı olduğundan 90 artı açıortayı alınmayan açının yarısı kadar yapar. Bu da 90 artı 14, o da 104 derece olur. B şıkkı doğru cevaptır. Beşinci örneğimize bakalım. Bir katlama sorusu. Evet, soruya bakalım. AC CB'ye eşit bir ikizkenar üçgenimiz var arkadaşlar. Sonra demiş ki üçgen şeklindeki ABC kağıdı AB ile BC çakışacak biçimde katlayıp. Şimdi arkadaşlar katlamalarda neydi? Katlamalarda katlama ekseni açıortay doğrusuydu. Şimdi biz bu bilgiyi kullanacağız. O halde siz bu arkadaşı şuradan katladığınızda, yani çakışacak şekilde BK'dan katladığınızda şunu bilirsiniz. Bu açıortay doğrusu olur. O halde katlama yaptıktan sonra tekrar düzelttiğinizde bu BK doğrusunun açıortay doğrusu olduğunu biliyorsunuz. Bu birinci bilgi. İkincisi, üçgen ikizkenar olduğu için ikizkenar bir üçgende tabana çizilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Aynı zamanda açıortaydırdan bu açıda arkadaşlar açıortay olur. O halde şekle baktığımda şunu söyleyebilirim. Şu ABC üçgeninde P noktası açıortayların kesim noktası. İlk şekilden arkadaşlar burası 40 dereceydi. Bu açılar 70 70. O halde buradaki tepe açısı 70 derece. O halde alfa eşittir 90 artı 70 bölü 2'den 90 artı 35 125 derece yapar. E şıkkı doğru cevaptır. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda arkadaşlar, bakın burada dış açıortaylardan bahsetti. O halde şu dış açıortayların oluşturduğu şekle bir bakalım. Şeklimiz bu taraftan böyle A ve C'nin dış açıortaylarını almış. Özellik gereği şunu biliyorum arkadaşlar. Burada oluşan şu alfa açısı 90 eksi 52 bölü 2'ye eşit. Yani 90 eksi 26 buradan da 64 yapar. Demek ki bu açımız 64. Bu açımız 64 ise arkadaşlar ikizkenar olduğundan bu açı da 64. Bunların toplamları 128 yaptı arkadaşlar. Şu açı 52 derece. Bu 52 ise burada da açıortay var. Burası 52. Burası 104 yaptı bu sefer. Geriye 76 derece kalır. Yedinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Bu örnekte de arkadaşlar bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesiştiği yerde oluşan açıdan bahsetmiş. Bakınız bu iç açıortay, bu dış açıortay. Özellik gereği bunların kesiştiği yerde oluşan şu 19 derecelik açı bu tepe açısının yarısı kadar. Yani burası 38 derece olur. Peki başka ne biliyoruz? AC CB'ye eşit. AC CB'ye eşitse arkadaşlar şu kırmızı doğrular birbirine eşit. Bu üçgen bir ikizkenar yapar. Yani burası 38 ise burası 38. Demek ki bunlar 19, 19.
Şimdi arkadaşlar biz bu x açısını bulacağız. 180 eksi 38 artı 19 yapar. Bunların toplamları da arkadaşlar 57 derece yapar. Bu durumda bu açımız 123 olur. Diğer soruya bakalım. 8. soruya. 8. sorumuzda arkadaşlar ne verilmiş? Gene bir üçgenin dış açıortayları verilmiş. Sonra sevgili arkadaşlar dış açıortaylara diğer üçgenin tepe açısından çizilen şu AK doğrusu verilmiş. Arkadaşlar iki dış açıortayın kesiştiği yere diğer köşeden birleştirilen doğru da açıortay doğrusu olur. Demek ki burası da birbirine eşit olur. Yani burası 100 ise bunlar 40 40 olur arkadaşlar. Burada da bir ikizkenar var. Bunlar 70 70 olur. O halde de x'e de 110 derece kalır. D şıkkı doğru cevaptır. 9. örneğimize bakalım. Şöyle biraz büyük küçülteyim arkadaşlar. Şimdi bu örnekte diyor ki bize topun gezindiği alan dikdörtgen olan bir bilardo masasında. Yani şu açı 90 derece. Demiş ki arkadaşlar K ve L noktadan çarpıp tekrar P noktasına geliyor. Sevgili arkadaşlar bu üçgene şöyle baktığınızda kırmızıyla belirttiğim üçgene bu sefer şekil AKL üçgeninin dış açıortaylarının kesiştiği yerde oluşan açı. Neydi arkadaşlar? Özellik gereği 90 eksi tepe açısı 90, 90 bölü 2 5x artı 10'a eşit. Yani 45 eşittir 5x artı 10, x de buradan 7 çıkar. X kaç derecedir demiş. 7 derece olur. 10. örneğimize bakalım. Akıllı tahtaya şekildeki ABC üçgenini çizen Pelin üçgen dışına bir T noktası işaretleyerek arkadaşlarına soracağı sorular için şu bilgileri veriyor. AB eşittir BD ve AD eşittir DC olacak şekilde BC üzerinden bir D noktası işaretleyelim. İşaretleyelim arkadaşlar. Şuradan bir D noktamız gelsin. Bu D noktası ne olacaktı arkadaşlar? AD'si DC'ye eşit. AB'si de BD'ye eşit. Şimdi ikinci kısmı yapalım. Diyor ki bize arkadaşlar BT diktir AD. Yani ben bu BT doğrusunu çizdim. Bu BT doğrusu ne olmuş arkadaşlar? AD doğrusuna dik olmuş. Arkadaşlar bu ikizkenar bir üçgendi. Şu an tabana bir dik çizilmiş oldu. O halde burası açıortay oldu mu? Şu açıortayı hemen belirtelim. Daha sonra da arkadaşlar ne diyor bizden? DT diktir AC olacak şekilde. Bakın buradan da bir alıyor ve burayı da dik yapacak şekilde diyor. Bu da arkadaşlar ikizkenar üçgen oldu. Yani burası da açıortay oldu. Çünkü AD DC'ye eşit. Şu an şekle baktığımda arkadaşlar şu siyahla üstünden geçeceğim bir şekil gösteriyorum size.
Şöyle. Burada bir iç açıortay bir de dış açıortayın kesiştiği yerde şurada bir açı oluşmuş oldu. Yani şu gördüğünüz şu açı sevgili arkadaşlar bir içle bir dışın kesiştiği yerde. Bu açıda kaç dereceymiş arkadaşlar? 35. O halde buradaki açıya alfa dersem arkadaşlar alfamız 70 derece olur. Arkadaşlar alfamız 70 derece olduğuna göre burada da ikizkenarlık vardı. Bu açı da 70 derece. 70 70 140 ise şu açının tamamına 40 kalır. ABC açısı 40 derece olur. B şıkkı doğru cevaptır. Çalışıyorum testine de bakalım arkadaşlar.